Nazan Hanım,
Ha, ne yaptınız?
güvenlik kameralarının hepsini taktık. Alarm da tamam. Siz şifresini biz gittikten sonra değiştirirsiniz.
Çok güzel. E, garajdaki kör noktaya bakabildiniz değil mi?
Merak etmeyin, orası da tamam. Artık evin her noktasını izleyebilirsiniz.
Çok güzel.
Bizim işimiz bitti. Bir sıkıntı olursa ararsınız.
Tamam, ellerinize sağlık. Ben geçireyim sizi.
İyi günler. İyi günler.
Sen o gece var ya, sen o gece benim kalbimi de söktün. Aslan parçamla birlikte beni de öldürdün sen. Seni şuracıkta öldürürüm. Şuracıkta. Ama artık benim bir evladım daha var. Onu bırakıp hapislere giremem. Seni ne bu dünyada, ne de öbür dünyada asla affetmeyeceğim. Asla! Kimsenin ahı kimsede kalmaz. Sen de cezanı çekeceksin. Sen de! Ama benim elimden değil. Benim elimden değil. Allah seni kahretsin. Kahretsin!
Ev gibi.